Dağlar kışımış, yolcum üşümüş, nasıl edem ben? Uykusuz mu kaldın dünkü gecede, neydem neydem gecede? Uyan uyan yar sinene sar beni, dağlar kışımış, yolcum üşümüş, nasıl edem ben? Uyan uyan yar sinene sar beni, dağlar harabı, açma yaramı, perişanım ben. Yüce dağ başından aşırdın beni, neydem neydem yar beni. Tükenmez dertlere düşürdün beni, dağlar kışımış, yolcum üşümüş, nasıl edem ben? Madem soysuz göğünün bende yoğudu, neydem neydem yoğudu. Niye doğru yoldan şaşırdın beni, dağlar kışımış, yolcum üşümüş, perişanım ben. Niye doğru yoldan şaşırdın beni, dağlar karanlık, açma yaramı, nasıl edem ben? Aşağıdan gelir eli boş değil, neydem neydem boş değil. Söylerim söylerim gönlüm hoş değil, dağlar kışımış, yolcum üşümüş, nasıl edem ben?
Bir güzeli bir çirkine vermişler, neydem neydem vermişler. Baş yastığı kendisine eş değil, dağlar kışımış, yolcum üşümüş, nasıl edem ben? Baş yastığı kendisine eş değil, dağlar karalı, açma yaramı, perişanım ben.
Yokluğunda konuşmadım, hiçbir gülü koklamadım. Yokluğunda konuşmadım, hiçbir gülü koklamadım. Hasret vurdu, taştı ama inan sensiz ağlamadım gülüm. Hasret vurdu, taştı ama inan sensiz ağlamadım gülüm. Yağmur yağdı, ıslanmadım, kar döküldü, uslanmadım. Yağmur yağdı, ıslanmadım, kar döküldü, uslanmadım. Hayalini yorgan yaptım, inan sensiz uyumadım gülüm. Hayalini yorgan yaptım, yine sensiz uyumadım gülüm. Ay gülüm, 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 mor dağlarda ay sümbülüm. Ay gülüm, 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 mor dağlarda ay sümbülüm. Bu yer bu gök senin arar, gel kalbimi aç gör gülüm, gülüm. Bu yer bu gök senin arar, gel kalbimi aç gör gülüm, gülüm.
Senin sevdan ile yandım, beden yandı, tuzla sardım. Senin sevdan ile yandım, beden yandı, tuzla sardım. Acım bile bir bambaşka, gül yüzüne türkü yazdım gülüm. Ah acım bile bir bambaşka, gül yüzüne türkü yazdım gülüm. Gecelere gün bağladım, uykulara can doğradım. Gecelere gün bağladım, uykulara can doğradım. Bil ki gözlerimi bile sensiz üst üste yummadım gülüm. Bil ki gözlerimi bile sensiz üst üste yummadım gülüm.
Ay gülüm, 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 mor dağlarda ay sümbülüm. Ay gülüm, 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 mor dağlara ay sümbülüm. Bu yer bu gök seni arar, gel kalbimi aç gör gülüm, gülüm. Bu yer bu gök seni arar, gel kalbimi aç gör gülüm, gülüm. Oy gülüm, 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 mor dağlarda ay sümbülüm. Oy gülüm, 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 mor dağlarda ay sümbülüm.
Sana gülüm diyemem ki, düşlerime alamam ki. Sana gülüm diyemem ki, düşlerime alamam ki. Gül savrulur dallarında, sarp yollara vuramam ki. Gül savrulur dallarında, sarp yollara vuramam ki. Yalan oldu, yalan oldu, ateş söndü, yalan oldu. Bir yıldızdın akıp geçtin, dileklerim yalan oldu. Yalan oldu, yalan oldu, ateş söndü, yalan oldu. Bir yıldızdın akıp geçtin, dileklerim yalan oldu. Siyah bir denizdir hüzünün, poyrazında sızlar kalbim. Siyah bir denizdir hüzünün, poyrazında sızlar kalbim. Hala dokunduğun yerde ellerinin izidir Titrer. Hala dokunduğun yerde gözlerinin izi titrer. Yalan oldu, yalan oldu, ateş söndü, yalan oldu. Bir yıldızdın akıp geçtin, dileklerim yalan oldu. Yalan oldu, yalan oldu, ateş söndü, yalan oldu. Bir yıldızdın akıp geçtin, dileklerim yalan oldu. Yalan oldu, yalan oldu, ateş söndü, yalan oldu. Bir yıldızdın akıp geçtin, dileklerim yalan.
Demek gidiyorsun. Ben bunu hak etmedim. Ne varsa aşka ve cesarete dair, sırtlayıp o büyük yangınınla gidiyorsun demek. Git. Oysa, oysa sen öğretmen çıktığın yıl, vurup alnıma kavgayı, simsiyah bir süt gibi yaprak dökmüştü dar ağacı. Akşamlarım olmuştu ve kuduz gecelerim. Gözyaşlarım ağlarken bir uzun yolculuk düşmüştü peşime. O gün bugündür tetikte bir ömrün son kurşunusun. Hiç aklıma gelmezdi gülüm. Bu da bana ders olsun. Bu da bana ders olsun. Demek gidiyorsun. Böyle olsun istemezdim oysa. Hazin vedaların bu baş dönmesi, cellat kırmızısı bir hüsrandı yollarda. Sen öğretmen çıktığın yıl, çırıl çılgın bir ağaca soyunmuştu vişneler. Eyvah! Esmer bir ağda bile eylemişsem, cinnetin ucunu yakmışsam bir kez, cehennemin nizamiye kapısındaysam, ateşten bir nehre dönen bu isyan hep o gül yangınına kanat çırpar ve en korsan şarkılar yüzünü şarapla yıkar. Gidiyorsun demek. Ben bunu hak etmedim. Ne varsa aşka ve cesarete dair, sırtlayıp o büyük yangınınla git. Hadi durma. Gençliğimin vebalini ve sevgisiz hayatımızın bedelini ödemeden git. Bu şiiri sana armağan ettim. Yanına almayı unutma sakın. Issız gecelerde okur ağlarsın. Kimseler görmese de kanarsın gülüm. Neler çektiğim.